Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir lezzet daha yapacağız. Sarıyer böreği yapacağız. Sarıyer böreğimiz için şöyle e, bir buçuk kilo unumu leğenimin içine aldım ve altı su bardağı suyum var. Tuz ve çok az bir miktarda maya ilave edeceğim içine. Başka bir malzeme kullanmayacağım. Şöyle ilk önce malzemelerimi katmakla başlıyorum. Gördüğünüz gibi çok az bir maya var. Bakın minnacık. Bunun bile hepsini kullanmayacağım. Çeyreğin çeyreği diyebilirim. Yani hiç koymasanız da olur. Bakın şu kadarcık ayırdım yine. Çok az diyorum ya. Şöyle çay kaşığının ucuyla diyebileceğimiz kadar. Ve üç dört tane de dört tatlı kaşığı, yani bir yemek kaşığı da tuz koydum. Şimdi şöyle yavaş yavaş suyumu ilave ediyorum. Burada altı su bardağı unum var. Hepsini koymuyorum. Suyum var pardon. Hepsini koymuyorum. Şimdi güzelce yoğurma işlemine başlıyoruz. Hamurumu iyice yoğurayım. Özleştirme işleminden sonra sizlerle tekrar paylaşımına geçeceğim. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şöyle bezeler haline getirdik. Toplamda on bir tane bezem çıktı. Ee, ama yoğurup e, bezeleri alma işleminde videom çekmemiş. Hamurum şöyle yumuşak bir hamur görüyorsunuz. Kabar kabar şimdiden kabarmaya başladı. İnşallah çok güzel bir börek olacak. Şimdi şöyle atıyorum unumu. Çok az bir şekilde unumu atıyorum ve açma işlemine başlıyorum. Çok az tabak büyüklüğünde açacağım.
Hepsini açtıktan sonra yağlama işlemi yapacağım. Hepsinin arasına yağ süreceğim ve daha sonra dinlendireceğim şöyle bir on dakika. Çok az bir mayası olduğu için mayasının gelmesi, gelme işlemi olmadan açma işlemine başlamam gerekiyor ki mayası geldi mi yufkalarımız parçalanır. Bu büyüklük yeterli. Evet, bütün bezelerimizi açtık. Şimdi şöyle ilk önce leğenimizin altını yağlıyoruz. Hamur yoğurduğum leğende direkt yapıyorum. Başka bir kap çıkarmama gerek yok. Şöyle hepsini güzelce yağlayıp bırakacağım. Ama bol yağ sürmemiz gerekiyor ki yapışma yapmasın diye. Yoksa yapışma yapar hamurumuz, çünkü yumuşak bir hamur. Hatta şimdiden yapışma yapmış bile üst üste gelen yerler. Şöyle bütün bezelerimi aynı şekil üst üste koyuyorum. Yağ koymaktan sakınmayın. Yağını güzelce koyun. Evet, şöyle bol bol yağımızı gezdirelim ki yapışmasın. Evet. Şöyle. Ben hepsini aynı leğene koymayacağım. Yoksa hepsini üst üste korsam birbirlerinin ağırlığıyla yapışma yapabilir. Diğer geri kalanı da başka bir tabağın içine koyacağım. Bu şekil devam ediyorum işleme. Evet, şöyle üç tane büyük boy soğanımı tavamın içine aldım. Çok az bir şekilde yağ koydum. Yani bir yemek kaşığı kadar yağ koydum. Çünkü kıymam çok yağlı bir kıyma kullanacağım. Böreğimin lezzeti güzel olsun diye. Hatta şöyle ben ilk önce yağlı kısmını atmak istiyorum. Kıymamla birlikte erisin iyice yağ, böreğimin yağı. Bu gerçekten müthiş bir lezzet verecek böreğimize.
Bunu ben kasabıma özel çektiriyorum yağını ayrıyeten. Kıymamı yağsız alıyorum. Gerektiği yerlerde yağ ayrıyeten kullanıyorum. Sarıyer böreğinin içinde kuş üzümü ve e, dolmalık fıstık da kullanılıyor. Şimdi ben kıymamı kavurduktan sonra iç harcımı ikiye ayıracağım. Bir bölümünü kuş üzümlü yapacağım. Bir bölümünü sade kıymalı yapacağım. Şöyle güzelce kavuruyorum. Bir kilo kıyma kullanacağım. Siz tabii istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. İç harcını daha fazla, daha az veya peynirli de yapabilirsiniz. Patatesli yapabilirsiniz ama kıymalı müthiş oluyor. Ispanaklı peynirli de yapabilirsiniz. Tabii da, tamamen damak tadınıza bağlı olan bir şey. Evet, tam bu aşamada normal kıymamı koyabilirim. Kıymamı şöyle paylaya paylaya koyuyorum ki topaklanma olmasın diye. Bu koyduğum yağsız kıyma, yağ ayrıydı. Şimdi bunu güzelce kavuruyorum. Kıymam kavrulduktan sonra baharatlarını ilave edeceğim. Kıymamı kavurma işlemini bitirdikten sonra sizinle paylaşım yapacağım tekrar. Evet, kıymamızı ve soğanımızı kavurduk. Şimdi bu aşamada tuzumuzu ilave ediyoruz. iki tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber olacak şekilde kimyon tabii ki ete çok yakışıyor. Kimyonumuzu da attık. Şimdi bunu tekrar güzelce karıştırıyoruz, kavuruyoruz. Tatların birbirine geçmesini sağlıyoruz. Ve dediğim gibi bu harcı ikiye ayıracağım şimdi ben. Baharatlarını çektikten sonra bir kısmını kuş üzümlü yapacağım. Sarıyer böreğinin orijinali kuş üzümlü ve fıstıklı oluyor biliyorsunuz. Bilen arkadaşlar bilir diyeyim daha doğrusu. Geri kalanını sade yapacağım.
Şöyle güzelce kavuruyorum. Evet, kıymamın yarısını ayırdım. Tam bu aşamada dolmalık fıstığımı içine koyuyorum. Bir avuç bir şey kullandım. Hemen bunu burada kavuruyorum. Şöyle ortadan. Dolmalık fıstığımı biraz kavurduktan sonra kuş üzümümü ilave edeceğim. Gerçekten çok leziz bir tat oluyor. Ben bu, bu içi daha çok yakıştırıyorum ve seviyorum. Orijinali zaten bu şekilde kıymalı Sarıyer böreğinin. Evet, güzelce kavurduk dolmalık fıstıklarımızı. Ve şimdi kuş üzümümüzü ilave ediyoruz. Şöyle yarım su bardağı, yarım çay bardağı kadar kuş üzümü yeterli. Daha çok olsun diyorsunuzsa daha bol kullanabilirsiniz. İç malzemesi bolluğu ve azlığı tamamen sizin damak tadınıza bağlı olan bir şey. Evet, bu da bu şekilde iç olarak hazır. Evet. Şimdi soğumaya bırakıyorum. İçimiz güzelce soğuduktan sonra böreğimizi açma işlemine geçeceğiz. Şimdi şöyle açma işlemimize başlıyoruz. Bismillah. Ve leğenimizi yerine koyalım. Şimdi şu kolumu indirir misin? Yağımızı bolca tezgahımıza döküyoruz. Şöyle hemen açma işlemine başlıyoruz. Dinlenince görüyorsunuz ne kadar güzel açılıyor. Hiç yormuyor sizi. Şöyle ortayı açtıktan sonra çekiştirerek büyütebilirsiniz.
Evet, şöyle açmaya devam ediyoruz. Yağ gerektiği yerde yağını dökmeye sakın çekinmeyin. Yağsız olmaz bu börek. Mutlaka yağ olmalı. Bu yırtılanları da hiç sorun yapmayın zaten. Olacak bunlar. Önemli değil. Şöyle güzelce açıyoruz. Bu şekilde açma işlemine devam ediyorum. Evet. Evet, şimdi şöyle yanlarını içine katlayacağımız için şöyle yağ serpiştiriyorum. Ve yanları şöyle gelişi güzel üzerine katlıyorum. Şöyle. Hem yırtık olan yerler kapanmış oluyor. Hem de kenarlar hani böyle yuvarladığımız zaman ince düşmüyor. Az önce dedim ya, yırtılması hiç sorun değil. Bunun için evet, hiç sorun değil yırtılması. Evet. Şimdi şurayı da güzelce hop üstüne atıyorum. Bu tarafı üstüne katladığım için bu taraftan içini koyuyorum. Tüm hepsine koymuyoruz içi. Onun için yeterli bir şekilde içini koyun. Evet, şimdi bükme işlemine başlıyoruz. Şöyle, şöyle. Daha sonra yuvarlayacağız. Biraz kameranın açısı ters düştü bana zannedersem ama sorun değil. Şöyle size görselini tamamen göstermeye çalışıyorum.
Yuvarlamada hiçbir sıkıntı olmuyor. Çünkü yağlı olduğu için masamız yapışma da yapmıyor. Şimdi diğer tarafa geçip güzelce alıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve tepsimize yerleştiriyoruz. Şöyle anneciğim elinde koyma, yağlı çünkü. Şöyle tutup tepsimize alıyoruz. Şöyle kızım biraz ortaya doğru getir. Evet şöyle. Eğer eşitsizlik bir yerde kalın bir yerde incelik varsa, mesela benim şura kalın olmuş. Burayı elimle eşitliyorum ve gördüğünüz gibi açma işlemi bitti. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi masamı güzelce yağlıyorum. Bu böreğin videosu çok uzun oluyor. Onun için kese kese, yani detaylı yerlerde ben paylaşım yapıyorum. Ee, geri kalan yerlerde kesmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe videoyu kısa tutmaya çalışıyorum ama yapabileceğim başka bir şey de yok. Gerçekten uzun oluyor videosu. Çünkü detaylıca anlatmam gereken bir tarif. Onun için videomun uzunluğundan lütfen şikayetçi <laughs> olmayın. Yapabileceğim bir şey yoktur. Evet, bunu da bu şekilde bakın elimi değdirdim ve kendiliğinden açılıyor zaten. Daha sonra ortayı iyice incelttiğinizden emin olduktan sonra güzelce çekiştirme işlemine başlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde çekin bırakın. Çekin bırakın. Evet, şimdi bir tepsimizi bitirdik. Şöyle gösterelim ilk tepsimizi. İlk tepsimizi bitirdik şöyle. Bakın enfes oldu yalnız. Şimdi ikinci tepsimize geçtik ve diğer kuş üzümlü olan içi kullanacağım bunda da. Ama gerçekten dinlendikçe mükemmel bir yufka açımı elde ediniyorum. Yalnız şu an mutfağımı hiç görmeyin. Video çekimi oldu mu gerçekten darmadumanım.
Bir yandan börek, bir yandan mutfak. Şöyle biraz. Gördüğünüz gibi o kadar muhteşem açılıyor ki maşallah. Durdukça güzelleşiyor. Yalnız mayasının gelmemesine dikkat edin hamurunuzun. Şöyle kenarlarda kiloşlanma oldu mu? Ki oluyor. Onu kalın düşen yeri elinizle kesip şu şekilde, açıdan görüyor musunuz bilmiyorum ama evet, o açıyı görmüyorsunuz. Şöyle ben koparıp alıyorum. Hani kalın gelen kenar uç taraflarını, çok küçük de olsa böreğimizin tadını bozmaması adına bakın şöyle koparıp alıyorum. Bunları da biriktireceğim. En son aşamada onu da bir beze olarak dinlendirip açacağım. Şöyle yağımızı döküyoruz bolcana. Kenarları içine katlıyoruz. Şöyle. Şöyle içine katlıyoruz ki kenarlar ince kalmasın kıvırırken. Yani tek amacımız o. Kenarların ince kalmaması için bu katlama işlemini yapıyoruz. Evet. Şimdi şu taraftan almaya çalışacağım. Şu şekilde böyle kenarlarını güzelce üstüne katlıyorum. Ve içimi koyacağım şimdi. Şöyle kuş üzümlü içimizi içine ilave ediyoruz. Orijinalinde zaten kuş üzümlü, bunu yiyenler bilir. Sarıyer böreğinin orijinali bu şekilde oluyor. Ben onu bir arkadaşıma yaptım. Onun için kuş üzümü koymadım içine. Şimdi bu kadar yeterli. Uç kısmına koymuyoruz. Dediğim gibi sade ortaya kadar iç koyuyoruz. Ve katlama işlemine başlıyoruz.
Şöyle, şöyle bakın. Bu şekilde katlamaya devam ediyoruz. Bu börek ama masanın dört bir etrafını insana dolandırıyor. Biraz koşturtuyor insanı. Öyle e, yufkalık börekte oklavayla açılan börek gibi e, şey değil, e, sabit duramıyorsunuz maalesef. Bu şekilde şöyle, ama şu ucu evet katlamayı unutmuşum. Bu son zaten size gösterdiğim. Artık böreğimi aynı şekilde aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi bunu da aynı şekilde tepsime alıyorum. Ve diğer yufkalarımı yapma işlemine başlıyorum. on bir bezem çıkmıştı. Bir tepsiye üç kaç tane gitti bakayım. Bir tepsiye bir, iki, üç, dört beze yeterli oluyor. Onu da söyleyeyim size. Evet, şimdi şu şekilde bunu tam sarıyer böreği yapacağım. Şöyle katlıyorum. Bakın. Hop. Evet, tam sarıyer böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bütün böreklerimi açtım. Bakın bir tane beze kalmıştı. Bu da e, kenarlarından kopardığım beze. Yağladım, hafif açtım. Yumuşamasını bekliyorum. Yumuşadıktan sonra bunu da açacağım. Ve böreklerimi yaptım, bitirdim. Toplamda üç tepsi çıktı. Bu sade kıymalı. Şunlar kuş üzümlü ve dolma fıstıklı olan kıymalılar. Bu da ıspanaklı ve peynirli, e, soğanlı yaptım. Bunun içini e, görselde yoktur. Daha önce ama yaptığım kol böreği tarifinin içiyle aynı. E, ve bir tepside dolaba kaldırdım. Dondurup kaldıracağım. Şimdi şöyle sosum var. Sosumu hazırladım. iki yumurta. Bir yumurtayı tam koydum. Birinin sade sarısını koydum. Ve iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. iki yemek kaşığı kadar da süt koydum. Şimdi şöyle kaşık yardımıyla üzerini gezdireceğim ve fırçayla süreceğim. Şöyle. Fırınım da bu arada ısındı. iki yüz elli derecede pişireceğim. Güzel, har, çok harlı olmayacak. Yani birden yakmaması için. Ama düşük bir ateşte de pişirmeyeceğiz böreklerimizi. Güzel kabarması için ateşinin güzel olması gerekiyor.
Evet, bu kadarlık yeterli olacak. Şimdi fırçayla şöyle bir üzerinden geçeceğim. Fırçayla yavaş yavaş uğraşmamış oluyoruz. Bu şekilde işimiz kolaylaşmış oluyor. Ve e, hemen böreğimi de kızartmadım. Tüm hepsini yapıp bitirene kadar böreklerim de e, kabaracağı kadar kabardı. Çok az içinde bir maya vardı biliyorsunuz. Mayalama işlemi böreklerimize yapmadık. Ama gerçekten bakın kabar kabar kabardı, görüyorsunuz değil mi? Hepsi kabardı. Yani gerçek Sarıyer böreği bu, bu şekilde yapılıyor ama içinde dediğim gibi kuş üzümü ve Antep fıstığı oluyor gerçek Sarıyer böreğinin. Ve ben bir kısmını öyle yaptım. Arkadaş için yaptım. Sade istedi. Sade olarak yaptım. Şöyle güzelce sosumu döküyorum ve fırına gönderiyorum. Piştikten sonraki aşamada görüşmek üzere. Evet, böreklerimiz pişti. Çıtır çıtır. Daha yeni fırından çıkardım. Bakın. Çıtırtısını bilmiyorum. Duyuyor musunuz? Hala kaynıyor börekler. Bakın kabar kabar kabardı. Gerçekten enfes oldu böreklerim. Tek kelimeyle bu tarifi yapın, deneyin. Gerçekten nefis bir lezzet oluyor. Özellikle kuş üzümlüsünü, orijinal olanını deneyin. Memnun kalacağınıza eminim. Şimdi sizler için kesip iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bu daha önce ilk pişirdiğim böreğim, hala sıcak ama ıspanaklı olan bu. Şöyle bakın, yumuşacık ve çıtır çıtır, incecik. İçi de bu şekilde. Ama ben size şu kuş üzümlü olanı göstermek istiyorum. Şöyle. Hakiki Sarıyer böreği. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Gerçekten enfes bir lezzet. Kuş üzümleri ve dolmalık fıstıklar. Şöyle yaklaştırayım. Gerçekten konuşmakta zorlanıyorum. Bir an önce tatmak istiyorum. Ben bir yandan yaptım, bir yandan götürdüler. En iyisi mi çekimimi bitireyim. Hemen ben de başlayayım. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.